Şu an duruşmaya hazırlanıyorum ve ne düşünüyorum biliyor musunuz? Böyle uyandım, dedim ya 30 oldum. Hani hala hiçbir şeyim, ya her şeyim var çok şükür de ne bileyim kendi evim yok, kendi ailem yok, kendime araba falan alamadım. Bunları düşünüyordum. Sonra dedim ki annem dedim ben 30 yaşındayken iki çocuğu vardı ve ben 9 yaşındaydım. Kardeşim 7 yaşındaydı. Yani şöyle düşünün. Ben şu an bir uyanıyorum. İki tane çocuk var evde. Biri 9 yaşında, biri 7 yaşında. İşte benden kahvaltı bekliyorlar. <laughs> Daralıyorum şu an düşününce. Kahvaltı bekliyorlar. Onlarla ilgilenmemi, okula göndermemi falan bekliyorlar. Dedim ki annem olsa acaba ne düşünürdü? Hani şu an tekrar dönebilirse 30 yaşındaki haline, kendi 30 yaşındaki halimi tercih ederdi. Yoksa benim 30 yaşındaki halimi mi tercih ederdi? Muhtemelen benim 30 yaşındaki halimi tercih ederdi. Çünkü annem hep şunu söylüyor. Ben çok genç anne oldum. Hani kendi, yani siz olduğunuz için tabii ki çok mutluyum ama kendi gençliğimi yaşayamadım. Hani siz onu yaşayın istemiyorum. O yüzden erken evlenmeyin falan dedi hep bize. Biz de o yüzden zaten hala evlenemedik. 30 yaşında geldim. Kardeşim 27'yi geçti. Neyse öyle bu şekilde kendimi rahatlattım. Şimdi duruşmaya gideceğim. Bir tane delirdiğim ve kavga ettiğim için gününü de değiştirmeyen hakim. Yani tartıştık şeyde, duruşmada. 23.50 olmasın diyorum. 24 olsun, 21 olsun. 23'üne verdi kıllığına. Neyse bugün benim yataktan kalkmamı sağladı kendisi. Kendisine teşekkür ediyorum.